Güzeldi ya bu son bitirişin riskli bir hamleydi ama.
Yine Muhammed bir...
Kazanmak için her yol var.
Şu an yine yayınımız var mı? O zaman Alper ve Cenk şu an onlara çok teşekkür ediyoruz. Ben de teşekkür ederim.
Abi eline sağlık. Vallahi çok zevkliydi.
Elinize sağlık. Yani umarım siz de keyif almışsınızdır.
Sen pek heyecanlısın var ya, konuşmuyorsun.
Sana derim yanlış tercih yaptın diye Cenk.
Cenk, her şeye rağmen pişman mısın tercihinden?
Eyvallah. Eline sağlık.
Süper abi.
Eyvallah hocam.
Siz mutluysanız biz de mutluyuz.
Güzel dövdünüz.
Yani güzel <laughs> güzel dövdünüz. Mami'nin bu dürüst cevapları. Peki turnuvalardan bahsettik. Hazır şu anda hani oyun da oynamıyoruz.
Aha.
Bu e, Nisan ayı maç yayın programı için mesela bugün bir çeyrek final vardı, yarın bir tane daha çeyrek final var.
Aynen.
Bu maçlar hakkında yorumlarınızı alabilecek miyim ben?
Yarın Fenerbahçe kim?
Ee, bugün Crew ile Galacticos oynadı.
Ya H V A sanırım. Bakayım. Evet, H V A Gaming Fenerbahçe. Evet.
Aynen.
Yarın dördüncü ve beşinci biten H V A ile
E, Fenerbahçe.
Aynen.
Fenerbahçe oynayacak.
Fenerbahçe alır gibi bence.
Mesela sen hangi, bunlardan biri senin rakibin o, yani senin takımının danışmanı oldu.
Benim rakibim H V A ve de Fenerbahçe'nin galibi olacak.
Evet.
Yarınki maçın galibi benim rakibim olacak. Bence şöyle, e, H V A'nın kadrosu daha tecrübeli bir kadro. Yani beraber daha uzun süre oynamış oyuncular.
Birbirleriyle iletişimleri daha iyi yani.
Aynen.
Birbirleriyle iletişimleri daha iyi. Fenerbahçe'de bir durum yok. Fenerbahçe'de bireysel olarak çok iyi oynayan oyuncular var ama takım iletişimi zayıf. İçerisinde iki tane Koreli oyuncu var.
Aynen.
Bir tanesinin İngilizcesi çok iyi değil.
Oo.
Bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum son seviyesini tabii ki. En başta öyle, en başlarda öyleydi. İletişim problemleri vardı yani. Kendileri de söylüyordu bunu.
Peki bunu yenebiliyorlar mı ki?
Zamanla.
Zaman içerisinde yenebilirler. Yani bence önemli olan aslında e, raw yetenek.
Kafada uyuşma.
Yani saf yetenek. Oyuncuda saf yetenek varsa diğer problemler üstesinden bir şekilde aşılıyor. Tabii ki bunlar çok büyük kişilik problemleri değilse. Bazı oyuncular var.
Anladım.
Gerçekten ne kadar iyi oyuncu olursa olsun takıma istemiyorsun.
Takım konusunda
Çünkü takımın diğer oyuncularının motivasyonu düşürüyor.
Aynen.
Bu sefer potansiyel azalmış oluyor yani.
anlıyorum.
Fenerbahçe'ye varsa öyle bir fark var. Fenerbahçe daha e, yetenekli bir takım bence ama H V A tecrübesiyle bence bir adım önde. Yani ben evet, iletişim ve tecrübeyle bir adım daha önde.
Ve iletişim yeteneğiyle.
Ben H V A'nın kazanacağını düşünüyorum yarın.
Yarının favorisi H V A diyorsun senin için yani.
Yani bir tık daha önde bana sorarsan.
Sen ne düşünüyorsun yarınki maç hakkında abi?
Bence yarın mid lane karar verecek. Frozen diye bir oyuncu var Fenerbahçe'de.
Frozen. Fenerbahçe.
Kore'den geldi.
Bu Fenerbahçe takımının en önde görünen o renkli saçlı arkadaş mı acaba?
Zaten
Renkli saç olan Reach mi?
şey en iyi orta koridor ödülünü alan arkadaş muhtemelen kendini gösterecek bence yarın. Bence gösterecek.
O İngilizcesi iyi olan
Frozen
<laughs> Frozen.
mı kötü olan mı acaba?
Zayıf olan ya. Zayıf yapılı olan.
Hadi ya. O kötüymüş.
Tam şey gibi. E, Jet Li'ye benziyor.
<laughs> Jet Li'ye benziyor.
<laughs> Jackie Chan'e benziyor. Bence o yarın kendini gösterecek.
artık gösterme zamanı. Bak
bir ve dokuz bile oynayabilir yani. <laughs> Ben bekliyorum o adamdan.
O kadar iyi mi ya?
ödülü aldı ama bence o kadar da ödülü alacak kadar iyi performans gösterdiğini düşünmüyorum ben.
Önemli bir maç yarın.
Mesela yarın göstermesi lazım yani.
Bence de öyle oyuncu de büyük maçlarda parlıyor yani.
O ödülün lazım yani.
Frozen, Frozen olmasının sebebi lig maçları değil sonuçta. Büyük maçlardaki başarısı.
Belki de bunu bekliyordu.
Frozen bundan önce
Bu maçı bekliyordu.
Tabii canım.
Kore'de kendini göstermiş bir insan.
Tabii.
Tabii canım.
Kore'de, Kore'nin en üst liginde, O G N'de oynamış bir oyuncuydu.
Yani Faker'ın falan rakibiydi bir
Peki yani
Aynen.
ara.
peki bir şey sorayım. Hani Koreler buraya gelip oyun oynama tercihini ben mesela nasıl mantıklı bir hale getirebilirim? Neden mesela Türkiye'yi tercih etti sizce? Geriye gelişmekte olduğu için mi? Ya da
En basitinden şuna bakabilirsem geldiği takım
Fenerbahçe.
Aynen bence Fenerbahçe adı ikna etmiş olabilir.
Fenerbahçe. Yani.
Yani isim olarak çok büyük.
Ve Türkiye'nin gerçekten şu son iki senede oyuncu havuzu ve oyunculara sunabildikleri güçler çok arttı. Yani Türkiye daha profesyonelleşti o açıdan.
Çünkü artık yatırım yapacak, daha doğrusu yani maddi destek verecek insanlar da sanırım e, e-spora yatırım yapmayı, hani bunun artık daha böyle ışıldayan, parlayan bir şey olduğunun farkına vardılar.
Tabii.
E, bu yüzden de an be an artıyor.
Aynen öyle.
Tabii. Büyük kulüpler olduğu için daha çok artıyor. Fenerbahçe, Galatasaray.
Ben bir Galatasaraylı olarak aslında Galatasaray üzüldüm ama <laughs> yani
Galatasaray
Ya Galatasaray hatası e,
e, oyuncu tercihleri.
erken girdi.
oyuncu tercihleri oldu. Yani aynı kadroyla, neredeyse lige çıktıkları kadroyla devam ettiler.
Ben, bence hata yok ortada. Türkiye'de oyuncu açığı var. Yani oyuncu yok. Adam hangi oyuncu alabilir? En iyi oyuncuları almış. <laughs> Şimdi doğruya doğru <laughs> beş oyuncunun hepsi de onda yani. Hepsi yıldız oyuncular. Türkiye'de oyuncu olmadığı için Galatasaray mecbur. Yani Galatasaray'ın girdiği sene çok şanssız ama seneye transferlerle düzeltebilir.
Seneden e, alt bir ligde olacak, yükselme liginde olacak Galatasaray.
Aynen.
Galatasaray yükselmek olacak.
Ama iyi transferler yaparsa oradan rahatlıkla çıkıp tekrardan
E, o zaman
Bu arada Galatasaray'ın spotuna, ligdeki pozisyona giren takım da Muhammedlerin takımı.
lig durabilir.
<laughs> Pep.
Aynen.
tebrik ederim.
<laughs>
Galatasaray'ı düşürmüş gibi oldu biraz. Bak, ayağını, ayağını kaydırdı Galatasaray.
Öyle öyle bakmamak lazım olaya. Biraz daha profesyonel.
O fark etmiyor ya.
Peki sizce bu sene kış mevsimi böyle çekişmeli geçti mi abi?
Ha, tamam. Uzun yazdım onu da.
Ya
Yani mesela beklediğin heyecan var mıydı senin?
açıkçası Beşiktaş'tan sonra heyecan kalmadı <laughs> bence hiçbir yerde ama yani o zamanlar böyle herkes zevkle izliyordu da şu an öyle bir zevk yok. Arkadaş zaten ligi domine etti.
Bütün yıldızları aldı ve domine ediliyorsun.
Yani <laughs> full domine etti yani direkt.
Oğlum ligi domine etti diyor. Ben geçen sene T B F'yi kazanamadım mesela.
Ya tabii orası şanssızlık ama hani bu sene K M F mevsiminde full birinci bütün maçları kazandı.
Yani. Daha K M F'nin turnuvası yeni başlıyor. O da belli olmaz.
Tabii canım yarı final final karışık.
Ya lig aşamasıyla playoff sonuçta e, lig uzun bir süreç ama playoff'ta bir günde her şey oluyor.
Aynen. Ve canlı izleyiciye karşı.
O. O gün oyuncuların performansı her zaman gibi değilse, düşük performans gösteriyorlarsa elden bir şey gelmiyor yani.
O gün, o gün hasta olabilir, morali bozuk olabilir, canlı izleyici var, ilk defa sahneye çıkıyor olabilir.
O gün çok daha önemli.
Ki va- muhtemelen Fenerbahçe'de var galiba ilk defa sahneye çıkanlar.
Tabii.
Ee, vardır. İlla ki vardır.
Mesela arkadaşlarımdaki herkes tecrübeli, daha önce sahne tecrübesi var. O büyük bir etken bence. Yani on bin kişi var karşında. Hepsi bağırıyor, çağırıyor, heyecan dorukta, annen izliyor <laughs> gibi.
Değil mi? Anne babalar da izliyor bir de.
Tabii canım, ailen izliyor.
Ya benim aklımda başka bir tane daha soru var. Yani mesela şimdi siz oyuncusunuz, eyvallah. Sizi tanıyan insanlar sizi tanıyorlar. Evet, yani ne yaptığınızı ne...
Pardon, nick ne bu arada? Nick neydi?
Öncekiyle aynı giriyorlar.
Tamam.
Pratik olsun diye aynı accountlarla giriyoruz. Ee, ne diyordum? Mesela sokaktaki adama oyunculuğu nasıl anlatıyorsun abi?
Anlatamıyorum ben.
Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Mesela kız istemeye gittin. Kızın babasına ben gamer'ım. Nasıl anladın?
Onu geçen de sordular da hani muhtemelen bilgisayarla uğraşıyorum yani. Çünkü onu anlatmak imkansız. Hani Onur oturup anlatmaya meraklıdır. Anlatır böyle saatlerce de anlar mı Allah bilir. Bence iki üç saat anlatır Onur.
Şu an kolay bir anlatma yolu var aslında. İşte Fenerbahçe var, Galatasaray var diyorsun.
Nasıl anlatıyor? Ha, Fenerbahçe Galatasaray takımı var, ben de oradayım.
Bir anda önemli bir şey olduğu, aslında gelişmekte olduğunu yani bilmeyen bir insan bile anlayabiliyor sonuçta. Böyle takımlar bile yatırım yaptıysa, bu kadar büyük takımlar, burada bir şey var demek ki yani. Bu e-sporda e, tabii ki biliyor.
Annem baban ne iş yaptığını biliyor mu?
Nasıl bilmesin yani?
Yani tam yüzde yüz biliyor değil mi?
Benim oyuncu olduğum zamanlar da biliyordu. Oyuncu olduğum zamanlar daha zordu anlatmak.
İşte ben annem babama anlatamadım ne iş yaptım tam olarak. Ama
Bu arada üniversite okudunuz mu siz, bir şeyler yaptınız mı? Sen yapmadın herhalde.
Ben ben Ga- Ga- Gazi Üniversitesi mezunuyum.
Sen kariyer olarak. Aa müzik süper.
Elektronik bölümü.
Ben Sabancı bilgisayar.
Sabancı bilgisayar. Ama kendi e, mezun olduğunuz bölümlerle ilgilenmeyi düşünmüyorsunuz herhalde.
Yani belki ileride. Kodlama programı yapabilirim belki.
Ben sanmıyorum. Yani belkiler dedi kırk yaşında artık. <laughs> Yani artık ikimizin de yolları değişti yani. Kaderimiz başka oldu.
kırk yaşında artık ne diye.
Espor'da yani.
E zaten şimdi gelişmekte olan bir e, süreç.
Geldi mi Might bu arada Baran?
Aynen.
Invite geldi mi Baran sana?
Gelmemiş.
The Chucky değil mi? Ha, Sir Chucky pardon. Tamam tamam attı.
Oyunlarımız yine deminki gibi olacak. Yine üç kısa oyun atacağız. Ama bu her kısa oyunun içerisinde e, hangi takım iki kill alırsa o takım kazanmış sayılacak. E, sağ tarafında Team Lethilion'da Onur ve Onur var. Sol tarafında ise Team Theokoles, Muhammed ve Baran olacak. E, oyun hazırsa onlar da başlayacaklar.
Chatten birisi yazmış. Annemle T V F izlemiştim yazmış mesela.
Aha.
Annesiyle izlemiş.
Ya işte ben
Güzel bir duygu.
Gene mi gelmedi?
anlatamazdım babama.
Allah Allah. Sen de alakası var abi.
Anlatamadım zaten. <laughs> Evet.
Sizin aileniz biliyor mu?
Ha?
Aileniz anlıyor mu?
Ya ben mesela çok oyun oynadım işte diyorum ya, kilo falan da almıştım.
Offline mısın?
O süreçte babama bunu şey yapamıyordum.
Offline görünüyor.
Aksedemiyordum yani. Neden oynamadığımı şeyi.
Geçen T E D Üniversitesi'nde söyleşiye gittim. Ee, bir tane çocuk vardı. C S G O'da çok iyiymiş yani. Türkiye çapında iyi oynuyormuş ama babası şey e, emekli albaymış. Çok katı olduğu için izin vermemiş.
Benim babam da özel harekatçıydı o yüzden.
İşte asker <laughs> genelde genelde asker asker insanlar için yani çok katıymış.
Asker polis herhalde
Yani bilgisayarını bile elinden alıyormuş o derece. Yani modemi çekip bilgisayarı parçalıyormuş. Çocuğun yani espor tutkusunu içine atmış.
Nedir abi? Ne oynuyorsun?
Çok üzgün şu an.
örselenmiş. Vallahi ben ben de üzüldüm şu an.
Öyle mi?
Bu arada şey karakter seçiyorsunuz galiba,
Olur, olur, olur.
Aynen.
şampiyon seçiyorsunuz.
Dürtelim diyorsun.
Güzel şey.
Tamam dürtelim ya.
Keşke bir hanımefendi olsaydın da Mami'nin sevgilisi olsaydın diye bir yorum var.
Zamanında bir tane oyuncu vardı.
Burada gitmez o.
Ee, Robinus diye.
Adam şeyde gitmez. bir v birde gitmez.
Çok iyi A D carry oynuyordu.
Bu daha item.
Ama çocuk oynayamadı. Annesi babası modemin fişini söküyordu. Kasayı elinden alıyordu. Bir de takımda oynuyordu o zamanlar. Bıraktı mecbur.
Ben iş yaparım herhalde. Yapmaz mıyım?
Ya bir de
Belki ucu açıktı yani.
Bilemedim.
Şu an çok iyi yerlerdeydi.
<laughs>
bunun sebebi ben şey yani insanlara bunun maddi yönünü gösteremediğin zaman anne babalar bunu anlamıyor.
Bir arkadaşım da şöyle anlatmaya başladı. İlk turnuvayı kazandıktan sonra ödül olarak iki bin T L vermişler Riot Games. Şey diyordu, baba bak iki bin T L kazandın deyince o zaman anlıyormuş aileler. <laughs> Öyle bir sözü var. Baba bak iki bin T L.
T L bazında iletişim kurmak gerekiyor evlilik.
Aynen. iki bin T L kazandın deyince ha, oğlum para kazanmış. Kuma.
iki bin aldıysan tamam, gerisi kolay.
Artık bizim çocuklarımıza.
İnşallah.
Yani bizim biz, sonraki nesle. O zaman herkes bilir.
Zaten hani bu genelde böyle oluyor. Yani şimdi bu oyunları bir de bizim ülkemizde yapmadıkları için oyunu bizim ülkemizde yapsalar daha kolay yayılacak.
Tabii.
Ee, eksik kalan kısım da o.
Bunu yapan tek oyun burada LoL yani. LoL'ün Türkiye şeyi de var, ofisi var. Dota'nın yok, C S G O'nun yok.
Ya zaten Türkiye'de e- e-sportun gelişmesine en çok katkı sağlayan şey bence bu.
yüzde doksan LoL'dür hatta, yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur yani.
E, bu net bir şekilde hani bu hani e, ben her ne kadar çok LoL'cu olmasam da bunu görebiliyorum. E, adamlar turnuva yaptılar, bilinçli bir şekilde, bilinçli pazarlama tekniğiyle geldiler.
Lig var en azından.
E, tüm dünyaya Türkiye'deki Türkiye'de bu oyunların oynandığını gösterdiler.
Şu an şampiyonun ligi var. Her hafta oynanan maçlar var. Profesyonel seviyede yani.
Yani mesela siz nasıl yabancı takımları takip ediyorsunuz? Yabancı takımlarda yurt dışında oyun oynayan insanlar Türkiye'dekileri ta- takip ediyordur.
Tabii ki de.
Mesela biz wild card ülkesiyiz ya. Bizim şampiyonumuz, bizim şamp Türkiye'de şampiyon olan takım wild card'la beraber turnuvaya gidiyor ve orada ön eleme maçı yaparaktan bir üste çıkmaya hak kazanıyor sanırım.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Aslında şöyle, geçen senelerde bu ikiye ayrılıyordu. Önce Wildcard turnuvası yapılıyordu.
Hı hı.
Wildcard'ın şampiyonu asıl büyük turnuvaya Wildcard şampiyonu olarak katılıyordu. Wildcard slotundan katılıyordu.
Dünya şampiyonu.
Bu sene biraz daha farklı olacak. Zaten organizasyon Dünya Şampiyonu Brezilya'da olacak. K M F şampiyonu Türkiye'den direkt Brezilya'ya gidecek.
K M F'nin şampiyonu gidecek direkt Brezilya'ya.
Evet.
Aynen.
Ama orada gene ön eleme tarzı diğer Wildcard ülkelerinde bir...
yedi ülke var galiba. yedi ülkenin birincisi de sezon ortası dünya şampiyonasına gidiyor oradan da.
Mid, mid season, mid, ne?
Aynen.
M S I miydi? Mid season, evet.
M S I. Orada da altı takım var işte. Dünyanın en iyi altı takımı. Biz oraya gitmiştik de bizi dövmüşlerdi. Yani çok iyilerdi öyle diyeyim.
Ama muazzam bir tecrübeydi ya.
Tabii tabii. Bu sene daha farklı olur gidebilirsek inşallah.